İyi akşamlar, T V elli iki Akşam Bülteni ile karşınızdayız. Ben Ahmet Hamdi Bacınoğlu. Merkezi İstanbul'da bulunan Ordu Dernekler Federasyonu düzenlediği basın toplantısıyla on beş Temmuz darbe girişimini kınadı. Dernek Başkanı Avukat Ali Çelik, milli birlik ve beraberliğe, demokrasiye karşı yapılan bu hain girişimi halk tarafından kahramanca bastırıldığını söyledi.
Ordu Dernekler Federasyonu düzenlediği basın toplantısıyla on beş Temmuz darbe girişimini kınadı. ORDEF Yönetim Kurulu üyelerinin de hazır bulunduğu toplantıda açıklamayı Dernek Başkanı Avukat Ali Çelik yaptı.
on beş Temmuz gecesi milletimiz ve milli kurumlarımız, milli birlik ve beraberliğimize, demokrasimize yapılan alçakça saldırıyı kahramanca duruş sergileyerek bertaraf etmiştir. Bu alçakça kalkışmanın başarısızlığa uğraması, Türk milletinin birlikte duruşu, kararlı tutumu ve demokrasiye sahip çıkma iradesiyle mümkün olmuştur.
Devletimize, milletimize, vatanımıza, demokrasimize, milli iradeyle seçilmiş Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize karşı yapılan darbe girişimini kınıyoruz diyen Avukat Ali Çelik, ülkemizin milli birlik ve beraberliğine yönelik yapılan bu saldırılar ne bugün ne de yarın başarılı olamayacaktır dedi.
Ülkemizin bütün kurumlarının, siyasi partilerimizin, sivil toplum örgütlerimizin, basın yayın kuruluşlarımızın darbeye karşı net bir duruş sergileyerek demokrasiye sahip çıkmış olmalarından tüm ulusumuz gibi bizler de büyük mutluluk duyduk. Demokrasi düşmanlarına karşı iktidarı ve muhalefetiyle siyasi partilerimizin ve siyasetçilerimizin gösterdiği birlik, beraberlik ve kararlı duruş en büyük takdiri hak etmektedir. Bu bağlamda başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Meclis Başkanımız, Başbakanımız ve meclisteki tüm siyasi partilerimizi darbe heveslileri karşısındaki dik duruşlarından dolayı yürekten kutluyoruz. Yine bu darbe girişimi karşısında direnen, tavır sergileyen herkese, başta kahraman emniyet görevlilerimize ve T S K'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli mensuplarına gönül dolusu sevgiler sunuyoruz. Olup bitene seyirci, seyirci kalmak yerine hayatları pahasına sokaklara inerek tankların önüne birer demokrasi anıtı gibi dikilen, olup bitene seyirci kalmak yerine geçmişten günümüze kazanılmış demokratik haklarını ve özgürlüklerini kaybetmemek için mücadele eden, Sokakları, caddeleri, meydanları demokrasi şölenine çevirerek yüreklerimizi umutla dolduran, memleket aşkıyla birlik ve beraberlik ruhu içinde ortak düşmana karşı mücadele vereceğinin unutulmaz bir örneğini daha veren tüm ülke sevdalısı vatandaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Onlara
ORDEF Başkanı Ali Çelik konuşmasında başta Türk halkına sergilediği dik duruş için teşekkür etti.
yetkisi, yetkiyi milletten almayan bir idare istemiyoruz. Ülkemiz için demokrasi dışında bir seçenek de görmüyoruz. Sonuna kadar demokrasiye ve cumhuriyete inanıyoruz. Demokrasi vazgeçilmezimiz, milli irade gücümüz, kardeşliğimiz, geleceğimizdir. Tüm ülkemiz gibi biz Ordulular da hiç tereddütsüz bu duygu ve düşünce içindeyiz.
Topyekün birlik ve beraberlik için çağrıda bulunan Çelik, demokrasi vazgeçilmezimiz, milli irade gücümüz ve geleceğimizdir ifadelerini kullandı.